Herkese merhaba. Şimdi değişik bir yemek yiyeceğiz. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu bayrağı tanıyor musunuz? Nerenin bayrağı bu? Peru. Peru restoranına geldik. Burası Hamamatsu'da, Shizuoka eyaletinde. Ünlü bir Peru restoranı. Şimdi güzel bir yemek yiyeceğiz. Hadi gelin bakalım birlikte yiyelim. Gelir gelmez böyle menüyü getirdiler. Bir de şöyle bir şey getirdiler. Bunu bilmiyorum. Do you think this is like nuts or corn?
No, this is corn.
Corn!
Yeah, this is their corn.
Mısırmış bu.
Yeah.
Öyle.
Quer comer, meu filho?
Tadına bakacağım şimdi.
Hum.
Birayla falan var. Bu muhteşem olur. It will be nice with beer, I think.
Ó,
This one.
yeah. Uma coisa gostosa que nós tem é
Bayağı çerez gibi. Çok güzel. Hadi gelin menüye bakalım.
carne de essa uma carne com legumes, é bem gostoso. Acho que vocês não gostam de cominho na comida, eu pedi pra tirar.
Ceviche. Bu Peru mutfağının çok ünlü bir yemeği.
Cominho não, aquele. Como é que é aquele outro?
Balıklardan yapılıyor.
Não, coentro.
Ya da deniz ürünlerinden.
Tudo tem coentro, é melhor pedir sem, se vocês não gostam.
Böyle bir çeşit nasıl denir ki?
Eu peço sem.
Marine ediyorlar aslında. Marinasyon yöntemiyle yapılan bir yemek. Şunlar ceviche. Bu karışık kalamar falan var galiba. Peru mutfağında oldukça fazla deniz ürünü kullanılıyor.
Ceviche é gostoso pra caramba, vocês deviam ver.
Burada başlangıçlar var, karidesler. Wow, this looks nice, right?
Yeah. Lagostinos arreposados.
This is corazón, corazón.
Anticuchos a la plancha. <laughs>
These are salads.
Mixed salad.
Salatalar var. Oh, this is like the Turkish midye dolma gibi.
Choritos a la calacha.
Midye dolmayı biz nasıl midyenin içine koyarız? Bunu da böyle salata koymuşlar içine.
<laughs> Causa. This is made using potato.
Aa, bu patatesmiş.
Yeah, this causa is very good.
Dogs biraz daha biliyor bunları.
It's like a puree, potato puree, but with ceviche on top.
Aa, patates püresi gibi. Aa, mesela bunda şey var. İşte tavuk, mayonez, patates, avokado, yumurta ve domates.
Oh yeah. Isso aqui também é famoso também para provar, ó.
Böyle bir şey yapmışlar.
Isso aqui é tipo purê que eles deixam, chama causa.
Güzel.
Aí a causa feita de batata, aí dá pra ver as coisas assim.
Ay ben bunları sevdim ya. Böyle kızartmalar falan var.
Quer levar isso?
Karidesler.
Vai querer comer.
Oo, bu acılıymış.
Olha, isso é gostoso, né?
Ben acılı şeyleri çok seviyorum.
Tem biscoito lá.
Acı çok seviyorum.
Burada böyle kızarmış balık. <laughs> Yanında mesela fasulye var. Sarımsaklı.
E eles têm arroz e feijão também. É, eles têm.
Bu klasik böyle şey kızarmış balık, salata, pilav, patates. This is good for like mavi and
Yeah. Yeah, and this is like Brazilian, they eat like rice and beans and fish.
yeah, it's like Brazilian.
Yeah.
Burada çorbalar var.
Ah, parihuela is the soup with it's very spicy this one.
Acılı bir çorbaymış.
Essas duas eu comi aqui.
Burada da böyle şeye benziyor. Hani İspanyolların paellası var ya, ona benziyor birazcık. Pilavlar deniz ürünleriyle.
Papai vai ver, papai não sabe.
Burada beef yani şeyler var, etler var artık.
É, eu não sei se mudou, mas é, né?
Bu da güzel gözüküyor. Taku taku. <laughs> Taku taku ne demek?
Dudu, esse aqui não é ceviche não, né? Que vem junto aqui, ó. É só
Ya. De picante, ¿cómo lo desea?
Ah, ela gosta de pimenta, então eu não sei. É normal?
Normal. Ya, ok.
<laughs>
Sin culantro, un pescado con frijoles, un ceviche de pescado poco picante.
Dur önce.
¿Está bien?
Şimdi biraz önce sipariş veriyorduk. Doug Portekizce konuşuyor.
Grandma behind you.
Garson İspanyolca konuşuyor ve birbirlerini anlıyorlar yani bayağı anladılar böyle %90 falan. Bazen böyle ha falan oldular. Ama çok enteresan değil mi böyle İspanyolca ile Portekizce? Bayağı anlaştılar yani menü üzerine.
This is a purple corn juice, Peruvian juice. Okay, let's try it. Yeah.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Okay. What? Huh?
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Güzel.
It's good, right?
Yeah.
Doesn't taste like corn.
Hiç mısır tadı yok gerçekten.
You know, it tastes like grape, right?
Yeah, I just said it.
<laughs>
Like, right.
Não tem gosto de uva? Ceviche de pescado.
This is like marination, right? Ceviche is.
Yes, lemon.
Ah, okay. Limonla marine ediliyormuş balık. Aslında çiğ balık.
I'll try this one. Çok güzel. Çok güzel. <laughs>
Show your plate. So big.
Quanto?
Bayağı büyük. Brezilyalılar da böyle her tabakta mutlaka bir fasulye bulunuyor yanında. Peru'da da aynı şey varmış. Balık, fasulye, pilav. Bizim için çok farklı ama onlar için gayet normal.
Today we're celebrating Brazilians' Valentine's Day.
Ah yeah. When was that?
12.
12 Haziran Brezilya'da Sevgililer Günü. Dünya 14 Şubat'ta kutlasa da onlar da Şubat ayında karnaval olduğu için Sevgililer Günü'nü Haziran'da kutluyorlarmış. O yüzden biz de böyle bir Sevgililer Günü yemeği yiyoruz bugün.
Yeah, because on February we date people in Carnival, so we start to date someone, and then we can celebrate on June. <laughs> Yeah, come here.
Hadi this is mandioca.
Mm-hmm. Yeah, do you want to show?
Bu bildiğimiz kızarmış kalamar. <laughs> Bayağı bir farkı yok. Sadece yanında mandioca var. Bu benim söylediğim yemek taku taku deniyor. Pilav ve fasulye böyle karışık. Üstüne deniz ürünleriyle böyle bir sos yapılmış. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Karides. Karidesin bıyıkları. Böyle bıyıkları var onun.
Is it good? Oh, really? Is that good? Let me try.
Wow, çok güzel. But maybe because it's spicy, I love the sauce. Ben acı çok sevdiğim için sosa bayıldım.
Mm.
Çok güzel. Pilav da çok güzel.
This is the lombo saltado. Mm. Yum, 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 yum.
Merhaba. Não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal.
Escreve aqui embaixo, ó. Tá aqui embaixo.
Compartilha com os amigos aí da Turquia.
Çok lezzetli bir yemek yedik. Gerçekten çok lezzetli bir yemekti. Herkes yemeğine <laughs> puan verdi <laughs> yemekten sonra. Ve hepimizin puanı böyle 7'nin üstündeydi. Onlar zaten böyle daha önce yedikleri şeylerden yediler. Ben tamamen yeni bir şey yedim. Daha önce hiç yemediğim bir şeydi. Ve ben inanılmaz beğendim yani. Ben 9 <laughs> puan verdim yediğim yemeğe. Çok güzeldi. Şimdi Costco'ya gidiyoruz. Birazcık ev için alışveriş yapacağız. O ne anneciğim?
Bisikletin böyle şeyi.
Ha, bisikleti mi park ediyoruz oraya? Ha. Sen nereden biliyorsun bunu?
Burada. Burada yapıyoruz işte.
Evet, nasıl öğrendin sen oraya bisiklet konulduğunu?
Şimdi öğrendim.
Ha, şimdi öğrendin, tamam. Evet, hadi gidelim Costco'ya.